Bütün yaramazlıkları yapmışız. Gün bitmiş, akşam olmuş, artık eve döneceğiz. Seninki tutturdu. Abi dedi ne olur keçilere...
Aslan diyelim mi lütfen?
Deriz. Aslan deriz. Aslan gitmek istemiyor. Böyle kaşla göz arasında bu gitmem gitmem diye böyle bir ağaca böyle kedi gibi tırmandı en üstüne. En üstüne. Aslan in aşağı gitmemiz lazım diye bağırıyorum ben buna. Bağırıyorum yok. Böyle koca adam gibi böyle koydu elini böyle uzaklara bakıyor falan. <laughs> Sanki görsen var ya ömrünün sonuna kadar orada keçilerle beraber yaşayacak ha. Hiç eve dönmek istemiyor yani. Bir süre sonra ben yoruldum. Bağırmaktan, çağırmaktan bir de inmişiz çıkmışız falan. Ağaca verdim sırtımı. İçim geçmiş. Bir süre sonra seninki e, aslan uyandırdı beni. Abi açım. Tamam dedim ama etrafa bir baktım. Zifiri karanlık. Gece çökmüş. Hii. Ben kaptım bunu. Dedim oğlum koş. Epey bir yol var ha köye kadar. Koşa koşa gittik biz. Millet telaş içinde. Herkes bir sağa bir sola gidiyor. Biri geldi sonra dedi ki oğlum saatlerdir sizi arıyoruz dedi. Durum fena. <laughs> Tuttum bunun elinden köy meydanına doğru gitmeye başladık. Meydanda biri var bağırıp çağırıyor böyle. Yırtınıyor. Hülya Soykan. Bize doğru yürüyor. Ben de tuttum aslanın elini buna doğru yürüyorum. Bir yerde karşı karşıya geldik. Bana bir baktı. Sonra döndü aslana. Bir sarıldı bana. Bir sarıldı. Kemiklerini kıracak gibi. Hani öyle bir sarılma.
Sonra?
Bana baktı, ayrıldı aslandan. Bakıyor, yani köy meydanındayız. Milletin ortasında çoluk çocuk herkes orada. Dedim herhalde sıra bende. Açtım böyle kollarımı. Filmlerdeki gibi. Bana baka baka yaklaştı. Yaklaştı, yaklaştı. Enseme bir tokat attı. Devrilecektim, dikildim. Bir tokat daha.
Aa! Beyefendi ne yapıyorsunuz beyefendi?
Hanımefendi ben öyle bir içeriden ses gelince...
Hayır, lütfen kapıdan uzaklaşır mısınız? Devin Hanım içeride seansta.
Kapıdan...
Randevu aldınız mı?
Bu ne biçim üslup ya? Sen niye celalleniyorsun ki şimdi?
Beyefendi içeride danışan var.
E tamam.
Ne arıyorsun sen burada?
Seni.
Devin Hanım ben tuvalete kadar gitmiştim. Geldiğimde beyefendi kapının yanındaydı.
Tamam, tamam Ayça. Bize biraz izin verebilir misin lütfen?
Peki.
Hani birbirimizin iş yerine gelmiyorduk? Gelmek yasak ama basmak serbest, öyle mi?
Sen bir sakin olur musun? Sana anlatacağım. Ne basması? Neyi basması ya?
Aslan seansın ortasındayım. Oldu olacak içeriye de girseydim bari.
Sen niye her şeyi yanlış anlıyorsun? Ha? Ben burada bizim için bir şeyler...
Biz diye bir şey yok. Aslan.
Efendim İskoç. Nasıl ya? Peki tamam. Beklesin, geliyorum ben.
Bugünlük bu kadar diyelim mi? Yarın için yeniden randevu alırsın.
Hı, olur. E ama şey, e, bu uzayana kadar bekleyeyim değil mi? Ha?
İstediğin zaman çıkabilirsin.